Tanedir. Çünkü bayrak devleti temsil eder. Devletin alametidir. Uluslararası alanda o bayrak o devletin sembolüdür. Dolayısıyla bir devleti sadece uluslararası alanda bir bayrak temsil eder. Ve Türkiye'nin bayrağı bizim, yani her zaman herkesin vurguladığı gibi hepimizin kanıyla canıyla oluşmuş bir bayraktır. Kürtlerin bayrağı itirazı falan yoktur. Bu tümüyle spekülatif bir yaklaşımdır. Özellikle Kürtlere karşı kullanılmak istenen bir durumdur. Yoksa Kürtlerin bayrakla bir problemi yoktur. Problem şudur ki Kürtlerin ulusal rengi olarak bilinen ve binlerce yıldır kullandıkları sarı, kırmızı, yeşile tahammül yoktur. Kürtler onu ulusal bayrak haline falan getirmek istemiyorlar. Ama kendi ulusal rengidir. Binlerce yıllık geçmişi, tarihi, kültürel geçmişi vardır. Kürtler o renkleri flamalarında veya işte kullanmak istedikleri her yerde kullanmak istiyorlar. Bu Türkiye'de iki bayrak olsun ve devleti iki bayrak temsil etsin, Kürtlerin de bayrağı temsil etsin anlamına gelmiyor. Evet. Almanya'da her eyaletin ayrı